Dördüncü sınıf matematik ders kitabı sayfa yüz iki çalışalım bölümü birinci soru. Aşağıdaki verilen örneği inceleyerek boş bırakılan yerlere bölümün basamak sayılarını yazalım. Evet, hatırlayalım arkadaşlar. Kuralımız neydi? Buradaki ilk sayımız üç. üç, üçe eşit olduğu için arkadaşlar buradaki basamak sayısı kadar veya üç buradaki sayıdan büyük olsaydı arkadaşlar yine buradaki basamak sayısı kadar olacaktı. B'ye bakalım. iki, yedi. iki yediden küçük olduğu için buradaki sonucumuz iki basamaklı olacaktır. Burası üç basamaklı, bir azaltıyoruz. beş altıdan küçük olduğu için burası iki basamaklıdır. dokuz dokuza eşit olduğu için üç basamaklıdır. sekiz dörtten büyük olduğu için üç basamaklıdır. dört sekizden arkadaşlar küçük olduğu için buradaki sonucumuz iki basamaklı çıkacaktır. İkinci soru. Aşağıdaki verilen bölme işlemlerinin kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Yine aynı mantık arkadaşlar. on dört iki basamaklı olduğu için otuz üç, otuz üç on dörtten büyüktür. Bundan dolayı arkadaşlar iki basamaklıdır. Zaten kitabımız yapmış. beş yüz yirmi dört bölü on sekiz. Evet, elli iki on sekiz arkadaşlar. elli iki on sekizden büyük olduğu için yine burası iki basamaklı. Burada arkadaşlar iki basamaklı sayıya böldüğümüz zaman elli ikiyi düşünüyoruz. Sanki elli iki arkadaşlar bir basamaklı bir sayı gibi düşünelim. E, yukarıdaki aynı mantıkla iki basamaklı olarak düşünebiliriz. altı yüz kırk iki bölü yirmi bir, altmış dört, yirmi bir yine büyük olduğu için iki basamaklıdır. beş yüz iki bölü on beş, elli, on beş büyük olduğu için yine iki basamaklıdır. yetmiş bir, yirmi yedi iki basamaklıdır. altmış altı, on dokuz iki basamak. Sayfa yüz üç, üçüncü soru. Aşağıda verilen bölme işlemleri yaparak tabloda boş bırakılan yerlere dolduralım. yüz yirmi yedi bölü üç, birin içinde üç yok, on ikinin içinde üç dört kere var. üç kere dört on iki yazdım, çıkarttım sıfır, yukarıdan yedi indiriyorum. yedinin içinde üç bir kere var. bir kere üç üç, çıkarttım, kalanım dört. Evet, bölünen sayım yüz yirmi yedi, bölen sayım üç, bölüm kırk bir, düzeltiyorum arkadaşlar. Bölüm kırk bir, kalan dört. üç yüz kırk yedi bölü beş, otuz dördün içinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz.
Çıkarttım dört. Yukarıdan yediyi indiriyorum. kırk yedinin içinde beş. dokuz kere var. dokuz kere beş. kırk beş çıkarttım. Kalanım iki. Bölünen üç yüz kırk yedi. Bölen beş. Bölüm altmış dokuz. Kalanım iki. Altındaki bölmelerle devam edelim. dört yüz elli yedi bölü dört. dördün içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. Çıkarttım sıfır. Yukarıdan beşi indiriyorum. beşin içinde dört bir kere. bir kere dört dört. Çıkarttım bir. Yukarıdan yediyi indirdim. on yedinin içinde dört. dört kere var. dört kere dört on altı. Çıkarttık. Kalanımız bir. Bölünen dört yüz elli yedi. Bölen dört. Bölüm yüz on dört. Kalanım bir. altı yüz on iki bölü altı. altının içinde altı bir kere. altıdan altı çıkarttım sıfır. Yukarıdan bir indirdim. Buraya dikkat edelim. birin içinde altı olmak için buraya sıfır ekliyorum. Yukarıdan iki indirdim. on ikinin içinde altı. iki kere iki kere altı on iki. Çıkarttım. Kalanım sıfır. Bölünen altı yüz on iki. Bölen altı. Bölüm yüz iki. Kalan sıfır. Son bölümdeki bölmelere bakalım. yedi yüz altmış sekiz bölü dokuz. yetmiş altının içinde dokuz. sekiz kere var. sekiz kere dokuz. yetmiş iki. Çıkarttık dört. sıfır. Yukarıdan sekiz indirdim. kırk sekizin içinde dokuz. beş kere. beş kere dokuz. kırk beş. Çıkartıyorum. üç. Bölünen sayım yedi yüz altmış sekiz. Bölen sayım dokuz. Bölüm seksen beş. Kalan üç. üç yüz yirmi iki bölü sekiz. otuz ikinin içinde sekiz dört kere var. dört kere sekiz otuz iki. Çıkartıyorum sıfır. Yukarıdan ikiyi indirdim. ikinin içinde olmadığı için buraya sıfır eklemeyi unutmayalım. Bölünen sayım üç yüz yirmi iki. Bölen sayım sekiz. Bölüm kırk ve kalanım iki. Dördüncü soru, aşağıdaki bölme işlemlerini yaparak sağlamasını yazınız. altı yüz üç bölü on üç. altmışın içinde on üç. dört kere var. Çarptım elli iki. altmıştan elli iki çıkarttım sekiz. Yukarıdan üç indirdim. seksen üçünde seksen üçün içinde on üç kaç defa var arkadaşlar? altı defa var. Çarptım yetmiş sekiz. Kalanım beş. Sağlamasını yapıyorduk arkadaşlar. Bölen ile bölümü çarpıyoruz. Varsa kalanı ekliyoruz. Yani kırk altı ile on üçü çarpalım. Kalanımız beşi ekleyelim. üç kere altı on sekiz, elde var bir. üç kere dört on iki, on üç. bir kere altı altı, bir kere dört dört. Topluyorum. sekiz, dokuz, beş, beş yüz doksan sekiz. Bunun üzerine arkadaşlar beşi de eklediğimiz vakit cevabımız altı yüz üç. Bakın çıktı. Sağlamasını yaptık. iki yüz yedi bölü beş, yirminin içinde beş dört kere var. dört kere beş yirmi. Çıkarttım sıfırı, yukarıdan yediyi indiriyorum. Düzeltiyorum. yedinin içinde beş bir kere var. bir kere beş beş çıkarttım. iki sağlamasını yapalım. kırk bir çarpı beş. bir kere beş beş, dört kere beş yirmi. iki yüz beş, iki yüz beşin üzerine iki kalanımı ekliyorum. iki yüz yedi çıktı. Bölünen sayım iki yüz yedi olduğu için cevabımız doğru. sekiz yüz seksen dört bölü on dokuz yaparken de yine seksen sekizin içinde on dokuza bakıyoruz. dört kere var. on dokuz çarpı dört, on dokuzun iki katı otuz sekiz, otuz sekizin iki katı yetmiş altı yani dört. seksen sekizden yetmiş altı çıkarttım. on iki. on ikinin içinde on dokuz olmadığı için yukarıdan dört indirdik. yüz yirmi dördün içinde on dokuz. yedi kere var arkadaşlar. yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. yedi kere bir altı. yüz yirmi dördün içinde on dokuz. altı kere var. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere bir altı. beş de elde on bir. yüz on dört çıkarttık arkadaşlar. on kaldı. Sağlamasını yapalım. kırk altı çarpı on dokuz. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. dört kere dokuz otuz altı. beş de elde kırk bir. bir kere altı altı. bir kere dört dört. Topluyorum. dört yedi sekiz sekiz yüz yetmiş dört. Kalanım ona eklediğim vakit arkadaşlar sekiz yüz seksen dört artı on. Cevabımız doğru. yedi yüz yirmi bir bölü altı. yetmiş ikinin içinde altıya bakmadan önce özür diliyorum arkadaşlar. yedinin içinde altı var tabii ki. bir kere altı altı. yediden altı çıkarttım bir. on ikinin içinde altı iki kere var. iki kere altı on iki. Çarptım çıkarttım sonucum sıfır. Yukarıdan biri indirdim. Buraya dikkat edelim. bir içinde altı olmadığı için buraya sıfır koymayı unutmayalım. yüz yirmi ile altıyı çarpıyorum. Daha sonra kalan birimi ekliyorum. yedi yüz yirmi çıktı. Kalan birimi de topladım mı? yedi yüz yirmi bir. Buradaki sayıyı verdiği için işlemimizin sağlamasını da yapmış olduk.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.